Sevgili seyirciler, 2B arazilerinin rayiç bedelleri açıklandı. Hak sahipleri isyan etti. İstenen bedelin ödeyemeyecekleri kadar yüksek olduğunu savunan vatandaşlar arazilerinin birilerine peşkeş çekileceği iddiasında.
Bize çok acı gelen bir dayatma var.
Madem bana yıktıracaktı, niye o beş katı yaptırdı? Neden ruhsat verdi?
Şok oldular. Neye uğradıklarını şaşırdılar. Çünkü hiçbirinin tek kalemde bu parayı toplayacak gücü yoktu. Böyle olursa 2B mağdurları hem evlerini kaybedecek, sadece moloz parası ödeyecek. O yüzden isyandalar.
200 bin lira rayiç bedel benden isteniyor.
Ödeyemeyiz yavrum, ödeyemeyiz buna.
Kimi gelin geldi, kimi orada doğdu. Kimi 500 metrekare, kimi 5 dönüm yer çevirdi. O dönem bedavaydı.
Maksatları zaten bizim rayiç bedelini ödeyemeyeceğimizi biliyorlar.
Şu anda ödeyemeyiz annem, ödeyemeyiz diyorum işte, iki tane asgari ücretten emekli olmuş insanız.
Yıllar sonra devlet borç listesi açıkladı. Metrekaresi en ucuzu 140, en pahalısı 1000 liraya kadar çıkıyordu. 200 metrekare 200 bin lira demekti.
Niye vereyim? Bana göstersin kaynağını vereyim. Parmağımda yüzü satayım vereyim. Ama nereye veriyorum bunu? Ne karşılığında veriyorum?
Onlar için bu rakamı toplamak imkansız ama sonrası daha kötü. Çünkü rayiç bedeli ödeyemeyenin evine devlet el koyacak.
Rayiç bedeli ödeyemedim. Bana şu iki kat için enkaz bedeli verecek. 7,5 lirayla 15 lira arası.
Ben bu yaşımdan sonra yerini yürüdüğün terk et, git buradan.
Vatandaş parayı zamanında ödemezse devlet sadece moloz parası ödeyecek. Yani elde avuçta ne varsa kaybedecekler. İşte bu yüzden endişeliler.
Bize burayı parsel parsel satanlar hala bu mahallede ikamet etmekte. Onların yakasından tutulsun.
Endişe de var, korku da ama süreç hızla işliyor. Son başvuru tarihleri 30 Ekim.